Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alper Tuna 41 şahısıyla bir Itadori bir Invincible rastgele silahlarla vs atacağız. Gerçi bu Invincible mı maymun mu belli değil, yerinde duramıyor.
Ballar. Invincible.
Neyse gel girek.
Mark o Mark. Ben bilmiyorum.
Ben Invincible. Ya abi edit yapmayı bilseydim şu anda çok güzel bir şey yapardım da. Neyse. 1 mi 2 mi 3 mü?
Ben yaparım. 2.
O hepsi kötüymüş zaten, bu ne? 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
Kaçırdım be. 1 mi 2 mi 3 mü?
1. 1.
Senin çok seveceğin bir şey sayılmaz. 1 mi 2 mi 3 mü?
3 o zaman. O zaman 3.
Sen ne ballı birisisin ya. 1 mi 2 mi 3 mü?
O zaman 2'yi hızlı geçtim diye 2.
Oğlum. Aa kaçırdım. Çok fena kaçırdım.
1 mi 2 mi 3 mü?
Oğlum nerede? 3.
En kötüsünü seçtim. Var ya, o kadar 2 biri kötüydü. Kötü seçtim. 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
Gene en kötüsünü seçtim. 1 mi 2 mi 3 mü?
Abi 2 en son en kötüsü ise bu sefer en iyisi olacak. O yüzden 1.
En iyisini seçtim.
<laughs> Dedim sana oğlum.
1 mi 2 mi 3 mü? 1 mi 2 mi 3 mü?
<laughs> 3.
Dedin. Evet.
Bu da 4. 1, 1, 1.
Evet.
Tamam. Şimdi sen neredesin?
Ben önce geldim. Geldim.
Şimdi pompalı olarak efsanevi yıldırım pompalı tüfek aldın.
Modüler çatışma pompalı tüfek.
O iyi iyi. Severiz. Yeriz. SMG seri yapım makineli tüfek çıktı.
Senin hafif makine tüfek.
O abi benimkisi daha iyi. Ağla. Sana dörtlü fırlatıcı çıktı.
Çifte zebani avcı arbaleti.
Ya deme öyle ya. Of. Sevmiyorum onu. Sana can olarak en ballı olduğun yerden Külah Bey'in özel lezzeti çıktı.
Kalkan balığı çıktı sana da.
Olur, severiz, yeriz. Koku bombası çıktı sana da 5 tane.
Sana da 5 tane sile bombası çıktı. Ne lan? Dörtlü roket.
Gir.
Başla.
Arena geldi abi. Şaka gibi.
Benim en sevdiğim.
Ben uzak mesafede yenemeyeceğimi çoktan bildiğim için.
Kendime hasar verdim gideydim.
Gelseydin. Oğlum ne oluyor?
Beni sıkıştırmasan sevineceğim ama.
Oğlum ben şu yapı yap. Şu merdivenleri yapamıyorum ya. Sen
Canım bir. Tam bir.
<laughs>
Uzaktan pompayı da vursam bile ölürüm bu arada.
Oğlum belki de yapamıyor olabilirim. Ama eğimimle her şeyi halledebilirim. Peter Bot Atakan. Gir. 1 mi?
2, 2, 2,
2 mi? 3 mü? 2. Oğlum çok güzel bir şey vardı. 1 mi?
1,
2 mi? 3 mü?
1,
Çok kötü. Ama tutturursan iyi. 1 mi?
3,
2 mi? 3 mü?
3.
1 mi? 2 mi? 3 mü?
1, 2, 3 dediğin için 2.
Oğlum. Daha abi olabilecek en iyi şey çıktı gene. 1, 2, 3.
1 dediğin için 1.
Çok, bu hiçbir işine yaramayacak bunu. Ne yapacaksın?
Yapamaz.
Hadi.
Yeriz. 1, 2, 3.
3,
2, 1.
2.
1, 2. 3, 2, 1.
Oha, ağır geldi. 2.
2, 1. Ağır mı? Ağır var mı? Ağırmış ağır. 1, 2, 3.
4 olmadığı için 1.
2, 3.
4'ün karekökü 2 olduğu için 4. 3, 3. Pardon 3.
Allah seni ne etmiyor. Niye onu seçtin ya?
Şimdi o ne oğlum? Pompalı nadir kazık tüfeği.
Görmedim seni.
<laughs> Elinde fondip bıçak.
Ağır pompalı tüfek.
Ne ağır mı? Bak dedim ağır diye dedim. Fortnite ezberlemiş mi abi? Efsanevi dürbünlü seri makine tüfek.
Susturucu hafif makineli tüfek.
Severiz, yeriz. Otomatik keskin nişancı tüfeği.
Senin en sevmediğin fırtına gözcüsü.
Çok kötü. Oh yes go.
Oğlum sen sevmiyor musun?
Canın
Sevmiyorum.
tanrıların muzu. Dünyadaki en iyi şey.
Altın fondik bombası.
Fondik. Mükemmel. Maçı kazanmanı, savaşı kazanmanı sağlayacak bir şey. Onarım pürmüzü.
Klasik fondik fıçısı.
Ya klasik olmasın ya. Klasik yapma.
Oğlum bak bana bu geliyor bak dürbünlü geliyor. Sen diyorsun ki ya klasik olmasın ya.
Oğlum klasik fondip fıçısı çok kötü.
Sana uçarım.
15 saniye sürüyor. Hareket de edemiyorum.
Bak sana bir uçarım buradan. Uçarım.
Oğlum bu fırtına gözcüsü niye böyle lan? What the hell? Bu ne? Bu The Pit'teki gibi değil.
Bazen beynim yanabiliyor. Hassasiyetimi fazla arttırmış olabilirim. Aa, oradasın. Kanka bu ne, ateş etmiyor. Kanka.
Yani genel Fondik fıçısı
Fondik fıçısı. By the way.
başlıyor yalnız.
İçtim. Hazırım sana. Fall damage yersen ayıp oluyordu. Hızlandım.
Merhabalar, ben Yüksel. Neredesin?
What the?
Bu kim oğlum? Ben atış etmiyor benim pompalı.
Merak etme. Bunu yaşayan tek kişi sen değilsin. Take back all love that I gave you. It's enough for love and I hate you and I cannot change everything.
Gel quick play yapak. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Tamam. Zaten bu son olacaktı.
Son muydu?
Ne olduğunu nasıl bilmiyorsun oğlum? Girmiştik ya. Kanka bana gelen loot'a bak ya.
He pardon anladım. Bana İlkel geldi.
Ama şu çok iyi bak. Oo, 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 yavaş oğlum. O ne?
İlkel geldi. İlkel.
İlkel ne?
Taramalı hafif makineli.
Taramalı 100 tane şey var kanka. Taarruz tüfeği mi?
Oğlum o kadar dedik. Merhabalar.
Ya abicim. Bunu sen bana nasıl tek attın? Ha tek oğlum kazmaladın sandım ben.
Yanından
Pompalıyla vurmuşsun. Kanka kazmaladın gibi göründü bu arada. Gel bir tane daha quick play girek.
8. round.
Bir tane daha quick play girek.
Tamam.
Şuna bak. Arkadaşlar gözünüzü kör etmek istemiyorum. Ama mecbur kalmak zorunda kalabilirim. Oğlum bana kanunsuz silah fıçısı geldi kanka. Of abi. Sen hangi pompa? Abi çatışma pompalı çıkmış adama ya. Hadi gel bir kere daha. Bir kere daha hadi.
Tamam. Bekle o zaman. Bekle, ben bir şey yapıyorum. Sen seversin.
Hayır, hayır. En sevmediğim en beleş skinlerden biri ya.
Nasıl beleş oğlum o skin?
Bunu önüme gelen var ya. Dibinde olsam bile tarıyor kanka. Sıfır pompalı. Sıfır eğim. Oğlum bana çıkan loot'a bak kanka.
Oğlum biraz kötü mü? Aa, Gojo'yum.
Gojo mu? Lan Gojo çıkmış adama.
Bak Gojo yapacaktım sana. Sen niye beni öldürüyorsun? Bak şimdi kendisi kazandı ya.
<laughs>
Gidiyor.
Eşerez. Ya oğlum zaten kapatacaktım.
Ez çerez mi?
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Sen Valorant gel lan.
Bay bay. Abone olun.
Valo gel lan. Valo gel. Valo gel.
Olmayın. Bana ne? Bay bay.
Valo gel.
Ya oğlum tamam kanka.
Valo gel.
Hiç salmıyor beni arkadaşlar.
Tamam gel Valo.
Maçınıza gelirse 7-24 tarayın. Pompayla kafasını kafasını sıkın. Keskin nişancıyla full HS vurun.
Ben Fortnite oynamıyorum.
Ve 100 kere reportlayın her şeyden.
Kim?
Seni.